Selamünaleyküm. Her zaman olduğu gibi tüm dünyadan son haberlerle karşınızdayız. Gerek Karabağ'da son durum, İran-Ermenistan arasında yapılan görüşmeler, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Kazakistan ziyareti, Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'ndan Bayraktar T B iki açıklaması gibi çok sayıda haberle karşınızdayız. Bunun dışında da haberlerimiz olacak. İlk başta Rusya'da Devlet Haber Ajansı'nı görmektesiniz. on Nisan tarihinde şu haber servis ediliyor. Rusya Federasyonu hava savunma sistemlerinin yüzden fazla Bayraktar T B ikiyi düşürdüğü iddia ediliyor. Hava Savunma Kuvvetleri Komutanı bizzat konuştu. Hava ve Uzay Kuvvetleri Başkomutan Yardımcısı Korgeneral Andriy Demin'le beraber şu açıklamayı yapıyor. Amerikan M Q dokuz İ H A'sının Karadeniz'de yaşadığı olay utanç verici değerlendirmesini yaparken, Ukrayna'ya tedarik edilen yüzden fazla Bayraktar T B iki insansız hava aracının özel bir operasyonla imha edildiği yalanını söylüyor. Hava Savunma Kuvvetleri Komutanı, Havacılık ve Uzay Kuvvetleri Başkomutan Yardımcısı Korgeneral Andriy Demin tarafından bu ifade kullanıldı. Amerikan Global Hawk R Q dört, Reaper M Q dokuz ve stratejik seviyedeki insansız hava araçlarına veya operasyonel taktik Türk Bayraktar T B ikiye karşı mücadelede modern insanlı uçakların karşı saldırısına kıyasla pratikte hiçbir temel fark yok. Kendisi bir röportajda bu ifadeleri kullanıyor. Kuzeydoğu askeri bölgesinin tamamı boyunca Ukrayna'ya teslim edilen yüzden fazla Bayraktar T B ikinin imha edilmesi bu durumu açıkça kanıtlıyor ifadesine yer verilirken, Rusya şu ana kadar sadece beş T B ikinin enkazını yayınladı. Diğerlerinin enkazını yayınlamadı. Bu notu da düşelim ki Ukrayna'ya yüz T B iki yollandığı bilgisi de doğru değil. Burada komutan Karadeniz üzerinde Amerikan M Q dokuz olayıyla ilgili keskin manevra sonrasında irtifa kaybıyla kontrolsüz bir uçuşa girip su yüzeyine çakıldı açıklamasını yaparken Bayraktar T B iki veya M Q dokuz hepsini vurabiliriz değerlendirmesini yapıyor. Kendisinin iddialarına bu şekilde yer verilmiş. Bunun dışında neler oluyor derseniz dünyadan diğer haberleri aktaralım. Haberlerimiz şu şekilde. Kazakistan Cumhuriyeti'nde görev yapan C S T O Barış Gücü Birliği'nden Rus paraşütçüler için Moskova bölgesinde toplantı düzenleniyor. Yine Kazakistan Cumhuriyeti'nde görev yapan askerler için Severny Havalimanı'nda karşılama töreni düzenlendi. Askerler Kazakistan'dan ayrılıyor. Geçen haftalarda bir haber servis etmiş. Kazakistan'da bulunan bir Rus üssüne Kazakistan tarafından el konulduğunu söylemiştik. Bu haberi de kanalımızdan izleyebilirsiniz. Yine sözde Rus barış güçlerinin bulunduğu yedinci askeri nakliye uçağının da Çkalovski Havalimanı'na indiği ifade ediliyor. C S T O Kolektif Barış Koruma Kuvvetleri'nden Rus askeri personeliyle Rus Hava Kuvvetleri'nin dört nakliye uçağının bu bölgeden ayrıldığı ifade edilmiş. Diğer haberler, Ermenistan Savunma Bakanı Suren Papikyan başkanlığındaki heyetin Brüksel'e hareket ettiği ifade ediliyor. on Nisan'da Ermenistan Savunma Bakanı Suren Papikyan başkanlığındaki heyetin Brüksel'e gittiği, Ermenistan'la Avrupa Birliği arasında savunma sanayi işbirliğini görüşeceği, yine Avrupa Birliği misyonu bilindiği gibi Ermenistan-Azerbaycan sınırında Ermenistan tarafında yer alıyor.
Bu misyonun silahlandırılma konusunun görüşülebileceği ifade ediliyor. Karşılık olarak ise AGİT Başkan Vekili önümüzdeki günlerdeki aslında ziyareti bugün başlıyor. Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan'ı ziyaret edecek. AGİT dönem başkanı kim derseniz, AGİT dönem başkanı aynı zamanda Kuzey Makedonya Dışişleri Bakanı tanıdık bir isim Osmani'den bahsediyoruz. Bujar Osmani on ila on üç Nisan tarihleri arasında sırasıyla Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan'ı ziyaret ederek devlet yetkilileri ve diğer ilgili taraflarla temaslarda bulunacak. Rapora göre AGİT dönem başkanının ziyaretinin temel amacından bahsedilirken Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan arasındaki işbirliğini güçlendirmek, mevcut güvenlik sorunlarını çözmek ve Güney Kafkasya bölgesinde diyalog yoluyla barış ve istikrarı desteklemek açıklaması yapılıyor. Ermenistan ve İran Güvenlik Konseyi Sekreterleri bir hafta içerisinde ikinci kez bugün görüşüyor. Haber Ermenistan medyasında paylaşılmış on Nisan tarihli. Erivan'da Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri Grigoryan, İranlı Ulusal Yüksek Güvenlik Konseyi Sekreteri Ali Şemani ile beraber yemekte buluşmuş durumda. Görüşmede taraflar bölgedeki güvenlik durumunu ele alırken muhataplar Ermenistan-İran ikili ilişkilerin gündemine ve ilişkileri geliştirme umutlarına değinmiş durumdalar. Geçen günlerde de tam tersi olmuş, Grigoryan İran'a gitmiş, Ali Şemani ile görüşmüştü. Bu arada Paşinyan'ın bile takmadığı kişiyi görmektesiniz. Daha öncesinde el sıkışmama videosuyla gündeme gelmişlerdi. Uzun ve zorlu bir yolculuktan geçmek gerekiyor şeklinde boş boş konuştu. Kim derseniz, hayali ülkenin, hayali teröristlerin başı olan kendisi sözde Cumhuriyet'in Devlet Bakanı Danışmanı Artak Beglaryan Facebook sayfasından şu açıklamayı yapıyor. Hazreti İsa'nın durumunda olduğu gibi sözde Artsakh halkının durumunda da belki de günahlarımızın arınmalı, güçlenmeli ve yeniden doğmak için uzun ve yokluklarla dolu bir yoldan geçmemiz gerekiyor şeklinde hala Karabağ'da ayrılıkçı açıklamalar yapılmaya devam ediyor. Bu haberi de bu şekilde aktarmış olduk. Güney Azerbaycan Milli Hareketi Genel Başkan Yardımcısı Elyar Türker yeni bir video paylaşıyor. Paylaşın ki düşmanlarımız çatlasın. İran aç gözünü ve gör ki seksen bin Güney Azerbaycan Türk'ü gencin Tebriz merkezinde hep birazdan Azerbaycan var olsun istemeyen kör olsun şeklinde statı inlettiği ifade ediliyor. Dolayısıyla bu güzel görüntüler servis edilmiş. Birkaç gündür zaten bu tarz görüntüleri servis ediyoruz. Görüntülerin geçen günkü maçtan olduğunu da hatırlatalım. Yine Elon Musk'tan Rusya açıklaması geldi. Bu açıklama ne dersiniz? Elon Musk, Dimitri Medvedev'in Ukrayna ortadan kalkacak çünkü kimsenin Ukrayna'ya ihtiyacı yok tweetini silmeyi reddediyor. Kendisi yaptığı açıklamada bütün haberler bir dereceye kadar propaganda içerir. Bırakın insanlar kendileri karar versin değerlendirmesini yapıyor. Yine Çin Halk Kurtuluş Ordusu P L A donanmasının Shandong uçak gemisi grubunun Tayvan adasının doğusundaki sularda kuşatma tatbikatı sırasında füzelerle donatılmış J on beş ile beraber an itibariyle bir tatbikata başladığı ifade ediliyor.
Rus ordusu gerçekten de Bahmut'u almış gibi gözüküyor. yüzde doksan itibariyle Bahmut alınmış durumda. Rus Wagner paralı asker grubu ele geçirdikleri Bahmut bölgesinde rahatça geziyor. Yine Ukrayna tarafından kullanılan ele geçirdikleri M yüz on üç zırhlı araçta Bahmut'u gezdikleri yönünde de görüntüler paylaşılmış durumda. Bölgeden çok sayıda görüntü var fakat bunlar Wagner grubunun Telegram kanallarında paylaşılıyor. Bu notu da düşelim. Yine İran olarak adlandırılan ülkenin ordusunun yarısından çoğu Türklerden oluşuyor. Güney Azerbaycan Milli Hareketi Genel Başkanı Mahmut Ali Çehreganlı da buna bir hatırlatma yapmış durumda. Bir diğer haber, Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü'nün Salı günü Yunanistan'ı ziyaret edeceği duyuruldu. Yunanistan'la Mısır arasında ikili görüşmeler kaldığı yerden devam ediyor. Dolayısıyla bu şekilde bir haber aktarılmış. Bir diğer haber, Kırgızistan'a gidiyoruz. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov'un talimatıyla Büyük Vatanseverlik Savaşı'nın her gazisine bir defaya mahsus olarak yüz bin som tutarında mali yardımı sağlanacağı duyuruldu. Sovyetler için savaşmış Büyük Vatanseverlik Savaşı gazilerinden bahsediyoruz. Yine Fransa'nın başkenti Paris'te kullanılamayan okul binasında zor şartlarda yaşama tutunmaya çalışan iki yüze yakın sığınmacı çocuk dikkat çekerken Fransız yetkililerden yardım bekledikleri ifade ediliyor. Evet dostlar, son haberleri aktarmış olduk. Gün içerisinde yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.